Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, İkizler Burcu ile devam ediyorum. Sevgili ikizler, yükseleni, Güneş Burcu, Ay Burcu ikizler olan arkadaşım, hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlar niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. 23-29 Haziran haftası sevgili İkizler Burcu'm sizleri neler bekliyor, buna bakacağız. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın <clears throat> süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığınız desteklerin içerisine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. <clears throat> Çok pardon, boğazım gıcık yaptı. Evet İkizler Burcu'm, haydi bakalım. Niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakın. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme döngüsünü tamamlayabilmek adına lütfen emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru_fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir baktığımda büyükçe bir tekne çıkmış. <clears throat> Bir tekne gezintisi ya da gemiyle, tekneyle bir yere gitmek. Böyle bir durum olabilir ama sizin elinizde bir kılıç var. Yani böyle bir teklif de gelebilir. Biri böyle bir şey de teklif edebilir. Sanki sen kesip atacaksın hayır diye. Ama tam ortada da tekne var. Sen tek başınasın. Yani etrafındaki birileri bunu kabul edecek ama galiba sen tek başına kenara çekilip hayır diyeceksin. Keskin bir hayır var çünkü burada. Birine karşı çok kızgınsın. İkizler Burcu'm. Kızgın bir boğa çıkmış. Çok kızgınsın. Onunla konuşmak istiyorsun. Bir şeyleri söylemek istiyorsun ama şu an kendini tutuyorsun. Böyle altılı bir zaman dilimi vermiş. 6 gün, belki 6 saat içerisinde olabilir. Bu kişiyle konuşacaksın. İçindekileri anlatacaksın. Kızgınlığını dile getireceksin ama sonrasında pişman olabilirsin. Çünkü karşı tarafın haklı olan tarafları da var. Öyle söyleyeyim.
İkizler Burcu'm, böyle yedili bir zaman dilimi içerisinde isminde ya da soy isminde Yozgat'ın Y'si, Sivas'ın S'si olan bir kişiyle ciddi bir tartışman olacak. Bir münakaşa. Bulunduğun yeri terk etmek isteyebilirsin. Çünkü böyle kendini birazcık köşeye sıkışmış gibi hissedeceksin. Yani süreç karanlık ama sonuç aydınlık. Bulunduğun yeri terk etmemek adına biraz daha düşünebilirsin. Çünkü terk edersen biraz sıkıntı yaşayacaksın. Evet, burada da böyle bir erkek silüeti vermiş. Bir erkeğin böyle ağzı dolu laf var. Sana bir şeyler söylüyor. Söylemiyor, soruyor. Hesap sorar gibi bir şeyler soruyor sana. Biraz kızgın ama kızgınlığı sadece sana değil. İçinde birikenler sanki böyle. Olaysız kapanacak konu. Ay İkizler Burcu. Çok güzel, şurada da bir kavuşma vermiş. Bakın iki kişi. İki kişi biraz böyle emek verilmiş bir ilişki. Çaba sarf edilmiş bir ilişki. Karınca çıkmış üstünde çünkü. Bereketli bir ilişki arkadaşlar. Kolay kolay bitmemiş, bitememiş bir ilişki. Kafanızın üzerinde karınca var. Ve ikiniz birbirinize sarılmışsınız. Yani bu ilişkiden ne sen vazgeçiyorsun ne de o vazgeçecek arkadaşım. Zaten hayrını, bereketini de göreceksiniz. Ve birbirinize karşı özlemli bir sarılmanız olmuş gibi gözüküyor. Şöyle baktığımda sanki uzak bir yerde ağaç ekiyorsun. Yani böyle ağaçla, toprakla bir uğraşın var. Uğraşacaksın. Güzel bir uğraş. Belki emeklerinin karşılığı. Ama belki gerçekte de bir ağaç dikmek durumu söz konusu olabilir. Çok aydınlık, temiz çıkmış çünkü. Ama emeklerinin karşılığı ise evet, bu karşılığı almana çok az kalmış. Bir mal çıkartıyorsun elinden. Satabilirsin, satmaya çalışabilirsin. Böyle bir şey olabilir. Çünkü biraz böyle içte sıkıntılar var. <clears throat> Satmak istediğin şeyi, yani satacağın şeyi belki satmak istemiyorsun ama satmak senin için daha iyi olacak. Çünkü yolunu açacak. Önünü açacak. Önündeki engelleri ya da blokajları açacak. Çünkü belki de borçların senin blokajların. Ama sonrasında çok uzun değil, 5 vade vermiş. Yani beşli bir zaman diliminde tekrar o elinden çıkarttığın şey, belki araba, belki ev, her neyse, tekrar telafi edip yerine koyacaksın sanki. Tekrar tamamlayacaksın. Tekrar bir rahatlayacaksın arkadaşım. İçindeki sıkıntı biraz bundan, maddiyattan kaynaklı ama var olan sıkıntın da çözülecek. Evet İkizler Burcu'm, haydi bakalım. Bakalım tabağınız bize ne verecek, bir dileklerimizi tutalım. Dileğin gerçekleşiyor arkadaşım inşallah. Şöyle bir bakalım. Öncelikle 6 vade içerisinde böyle gelen bir para bak. 6'yı da tepesinde vermiş. Güçlü bir dağın arkasından geliyor. Yani maddi manada durumu iyi olan bir kişiden çok güzel bir destek görüyorsun maddiyatla alakalı. Güzel bir destek göreceksin ve bu sıkıntın orada zaten hafifliyor. Çok da güzel bir lale. Yani gelen paraya hayır diyemeyeceksin ama bu da seni çok rahatlatacak. Köşede de böyle oturmuş, takkesini kafasının önüne indirmiş, kafasının üstünde kalp olan, yani seni düşünen bir kişi var. Niyetinde olan kişi. Arkadaşım, bu kişiden de sana bir destek geliyor. Niyet ettiğin kişiden de çok güzel bir destek gelecek sana. Ve aslında aşkla alakalı da olabilir bu. Çünkü o kişinin sana anlatacağı şeyler seni iyileştiriyor. Ama toparlanacaksın bak. Dimdik yine ayağa kalkıyorsun İkizler Burcu. Kendinden emin, dimdik yine ayağa kalkıyorsun olarak verdi. Evet arkadaşlar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün. İsmini zikredin, yüzünü hayal edin. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soralım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim.
Yozgat'ın Y'sini vermiş çok belirgin ve 2 rakamını vermiş. 2 gün, 2 saat, 2 hafta, maksimum 2 hafta ya da ikili bir tarih saat olabilir. İkili bir zaman diliminde aklınızdaki kişiyle aranızda iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.